Flash'ta belge özelliklerini belirlemek için iki yöntem kullanabiliriz. Bunlardan bir tanesi ekran üzerinde, daha doğrusu sahne üzerinde herhangi bir nesne seçili değilken özellikler paneli içerisinden gerekli ayarların yapılmasıdır. Buradaki ayarları değiştirmek istediğimizde düzenle butonuna tıklayarak belge özellikleri penceresinin açılmasını sağlayabiliriz. Aynı şekilde belge özelliklerini değiştirmek için değiştir menüsünden belge seçeneğinin seçilmesi de yararlı olabilir. Belge özellikleri içerisinde belgemizin boyutları yükseklik ve genişlik olarak belirtilmektedir. Şu anda varsayılan olarak belge boyutumuz 550 piksel genişlikte ve 400 piksel yüksekliktedir. Bu değerleri buradan değiştirerek istediğiniz büyüklükte bir flash dosyası yaratabilirsiniz. Flash filmimizin, flash dosyamızın arka plan rengini arka plan rengi seçeneğinden değiştirebilirsiniz. Flash filmlerinin kare hızının, yani bir saniyede gösterilecek kare sayısının kare hızı seçeneklerinin yanından belirleyebiliyorsunuz. Flash içerisinde kullanılabilecek cetvel birimlerini ise ilgili alandan değiştirebilirsiniz. Flash ile genellikle web ortamında kullanılacak animasyonlar yaratıldığından çalışma alanları çalışma yapılırken Flash dosyalarında piksel birimlerinin kullanılması avantajlı olacaktır. Çeşitli değişiklikleri yaptıktan sonra bu değişiklikleri onaylayabilmek için tamam butonuna tıklayarak Flash belgemizin özelliklerini değiştirebilirsiniz.